Uyuyor mu hala bu kız? Kızım uyansana. Hadi kızım. Kızım uyan. Kime diyorum ben? Uyansana. Ha, yatakta rahatmış lan. Kalk artık. Bak daha fazla uyanmayacağım. 5 dakika daha ya. Öf. İstemiyorum, saklanacağım ben. Ha. Ya kızım bugün misafir gelecek. Ne? Ne dedin sen? Ne? <laughs> Ne dedin? Anne, bu eve bir daha misafir girmesin demedim mi? Kızım Allah aşkına dalga geçmeyi bırak, benimle dalga falan geçme. Anne! <laughs> Misafir geliyor, tableti falan saklamam lazım. Neyse ilk bakımımı yapayım. Anne ben çıksam ne olur? Valizimi de alacağım yanıma, tabletimi falan her şeyimi götürmem lazım. Benim odamı kilitleyeceğim ya da ben kızım giriş kapısı senin odandan. Allah kahretsin. <laughs> Uf, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Gene tabletimi falan saklamam lazım. Ama annesi şimdi diyecek birazdan gideceğiz zaten diyor. Ondan sonra bir saat oturduktan sonra ne zaman gideceksiniz diyorum. Diyor ki herhalde 2 saat sonra gideriz kızım. 2 saat az mı Allah aşkına? 3 saattir bekliyorum ben burada. Gidiyorsa 2 saat sonra gideriz diyorsun. Gerizekalı. Üf, tadım kaçtı yemin ederim ya. Çok kızgınım şu an ya. Kızım sus, ben hazırlık yapıyorum. Sakın sesini çıkarayım deme. Ben hazırlayayım en iyisi. Kızı takmayayım ya. Anne ya ne yaptın ya? Of. Ağlamak istiyorum şu an. Ağlayacağım gerçekten. İnanamıyorum yani. Böyle bir şey nasıl olur? İmkansız böyle bir şey ya. Annemin yaptığı şeye bak ya. <laughs> Misafir gelecek ya. Ne hazırlıyorsun? Bilmiyorum kızım. Yani dolaba bakıyorum şu an ne hazırlasam diye. Aa, bu meyve suyu. Bu meyve suyunu vereyim bir de. Anne o meyve suyu benim. Sakın. Kızım ne olacak? Ben sana tekrar alalım. Bir de şu cips. Ay ben onu video çekeceğim. Aa, bekle. Kızım bir bırak şimdi videoyu. Kıza yemek hazırladım işte, bal gibi bal. Aynı gelecek kız gibi. Kim gelecek anne? Fatma teyze. Teyzen. Fatma mı? Onun adı Fatma mı? Kızın adı ne kızım? Ya üf, işte Necla. Ne? Necla mı geliyor? Anne o benim düşmanım be. Niye çağırdın? Ay kızım ben çağırmadım. Fatma teyze, Fatma değil anne onun adı. Ne?
Anne. Onun annesinin adı Ecem. Aa, doğru, Ecem. Ay anne, yeni mi anlıyorsun Allah aşkına ya? Kızım sadece ben gelmesini bekle ve sus. Dring dong, dring dong. Selam. <gasps> Ballışım gelmiş. Benim aşkım gelmiş. Balım gelmiş. Aşkım. Ne yapıyorsun aşkım? Aa, benim için mi bunlar? Hemen yiyeyim de ablam benim elimden almış. Tabletini nereye koydun? Çabuk söyle bana, tabletini ver. Ben buraya tabletin geliyorum lan. Kızım hadi yap dediğini. Anne hayır, vallahi veremem. Ay kızım, zaten şimdi gideceğiz. Daha yeni geldin. Otur aşağı sen de be. Öf, misafirleri hiç hiç sevmiyorum. Şu misafirleri Allah kahretsin. Tabletim kırıldı mırıldı derim. 2 dakika içinde bunları saklamam lazım. Tamam. Dolaptan bulduğum bu valizin içine saklayabilirim. Bütün telefonlarımı, tabletlerimi, oyuncaklarımı. Her şeyimi bu valizin içine koyacağım. Bu valiz benim şu an hayatımın en önemli parçası. Şu ayıcığı bile koydum. Allah kahretsin ya. Bir de valizi koyayım. Valizi de yukarı koyayım, alamasın. Oh. Gelebilirsin. Tablet, tablet, tablet. Tablet yok ki. Kızım var. Yok tablet. Tablet yok. Ha, yürü. Bak görüyor musun odada tablet? Yukarıda valiz, valiz görüyorum sadece. Ne alaka be? Odada başka hiçbir şey görmüyor musun? Telefon. Yo, o oyuncak telefon. Ver oynayayım. Yok, ben şunun içine koyayım bir. Bunu. E hani oyuncak falan yoktu. Onun içinde gördüm. Onlar benim değil, arkadaşımın onlar, veremem sana. Bahane uydurma da ver bana tabletini. Ya vermiyorum kızım, ne yapacaksın? Ver bana tabletini. Olay bu. Tablet senin. Ben vermek. Sana vermek. Yok, sen bana vermek. Ver artık, kafam karıştı. Lollipop istiyorum. Lollipop verin bana loli. Loli ver bana loli. Tamam, hemen getiririm, içeride olacaktı. Ay kız saçmalama. Yok, istemiyoruz. Değil mi? Değil mi? Değil mi Necla? Aa, annem bana kızıyor. Aa, kız mı çocuğa ya? Vallahi beni koyuyor. Şanslı yere düştük aga bugün.
Ah. Kızım ya üf. Zahmete girme canım ya. Yok ben onu dönüşte marketten. Şimdi istiyorum. Tamam. Hemen getiriyorum. Getirdim hayatım. Bak istediğini al. Pembe. Ya bu benim paketim anne, ne yapıyorsun sen? Saçmalıyorsun. Kızım yesin işte üf. Yesin işte kötü kalpli. Ne var yani sanki kız yese. Olur anne, çok şey olur. Ah! Ayı mısın nesin ya, yavaş ye. Midemi bulandırma. Meyve suyu istiyorum. Ayı ya bu. Meyve suyu mu vereyim aşkım? Bir de hala aşkım diyor. Benim sinirlerim taşıyor. Keşke gelmeselerdi. Gerizekalı velet. Benim acilen bu evden defolup gitmem lazım. Kızım sen de evrimi geçirme gı. Meyve suyu anam. Ben bir tane daha loli istiyorum. Peki. Yok verme verme. Biz o kadar lollipop tüketmiyoruz. Kız yesin. Bulmuş 4 tane lollipopu yan yana yesin. Ay ay. Yam, yam, yam. Çizgi film istiyorum ben. Tamam hemen açayım ben sana çizgi filmini. Tam getirdim çizgi filmini. Bak televizyona takacağız bunu. Aa açıldı çizgi film. Aa kedi kovalıyor, ne kadar da güzel. Anne bir gelir misin? Tabii. İç kızım yavrum, sen iç. Ne oldu? Anne burada onun kölesi misiniz siz? Neden onun üzerine full şey yapıyorsunuz? Beni unuttun. Ben senin kızınım. Bana daha çok ilgi göstermen gerekirken sen gidip ona ilgi gösteriyorsun. Böyle bir adalet soruşturması başlatacağım. Misafir çocukları nasıl seviliyor? Bir de senin ona verdiğin kaseti ben biliyorum. O kaseti getir bana. Ben asla ama asla ama asla o kaseti sana o kıza cadı ona vermem. Bana lollipop getir. Kızım onunla ilgileniyoruz. Hiçbir şey duymadım bu arada. Of ya yeter ya. Ben lollipopumu kendim alırım.
Ama size kalmadık. Bu lollipop da benim olacak. Ben yiyeceğim. Gıcık oldum şu an bu kıza. Kim bu kız da bana meydan okuyor daha çok sevilmek için? Ben en çok sevilenim. En sevilenim. Sus kızım. En sevilenim ben, padişahım. Ben defolup gidiyorum buradan. Tamam mı? Misafir çocuğu çekemeyeceğim şimdi anne hiç. Bunlar kovduktan sonra defolun gidin lan. Ben kovuyorum. Burası benim de evim. Ver bakayım şu loliyi. Hepsini ben yiyeceğim. Aa, yedim. Yalama mı? Yalan. Ya! Sen nasıl bana meydan okuyacaksın lan? Görürsün sen. Ağlama gücü başlıyor. Aa! Niye yaptın? Niye yaptın kıza? He? Niye aldın? Niye? Niye? Yeter be. Yetti bu kadar benim üzerime gittiğiniz. Bu misafir çocuğu. Sen misafirsin. Edepli olun, adaplı olun. Yeşil ya, yeter be. Anne sen beni unuttun. Sen de şu cadı kızını alıp defolup git bu evden lan. Aa, üstüme kabahat. Bu ne biçim kız be? Ama haklısın bir yandan. Tabii haklıyım. Al şu kızını, defol git şimdi. Meyve suyu da ver. Sana vermem o meyve suyu paketini ben. Ha. Gerizekalı. Gitsenize. Defolun. Gel gidelim biz kızım. Kaç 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 kaç. Tövbe bismillah. Oh be, sonunda gittiler. Evim evim canım evim. Ne oluyor kızım be? Ama bir yandan haklısın. Ben gerçekten misafir çocuğuna bakarken sana anlattım. Neyse birazdan. Birazdan ne? Birazdan şey geliyor ya. Misafir çocuğu Kaan. Bak ben onu çok seviyorum. Ben Berat'ı ile Kaan'ı çok seviyorum. Berat mı gelecek, Kaan mı? Aa, onları seviyor mu? Erkek bana bir şey yapmıyor. Kızlar yapıyor. Ben onlara sinir oluyorum. Kızım tamam. O zaman onlar birazdan geliyor zaten. Kız biz geldik. Ay selam. Bakın Berat, bakın Kaan. Size ne aldım? Al bakalım. Sen de al bakalım Kaan'cığım. Bunlar sizin. Sağ ol aşkım benim. Ha, sonunda beni seven bir misafir. Oturun kızlar, gelin. Kaan'la Berat'ı ben oynatırım isterseniz. Gelin ben size oyuncak vereyim. Olur. Çok güzel olur ablam.
Canım kardeşlerim. Ben size oyuncak vereceğim, tamam mı? Oturun. Bu dolap niye boşalmış abla? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Depremden falan mı etkilendiniz de çıkarttınız dışarı? Ay yok gülüm, merak etme, bize bir şey olmadı. Ha tamam. Oh, Allah'tan bir şey olmamış. Senin o Allah'tan diyen ağzını yiyeyim ya. Ya ağzını burnunu yiyeyim ben senin ağzına böyle. Ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor kızım sana önlemeden listeden yaptım bana göndermeden. Unuttum ismini neydi ya? Pış, baba neydi ya? Neyse çocuklar ben yaptım. Bütün oyuncakları öyle koydum. Seçer oynarsınız. Ben şunu seçiyorum. Al. Ben de bu civcive. Madem siz de onları aldınız ben de tavuk olayım. Merhaba merhaba. Aa, <laughs> tavuk. Aa, tavuk çok komik. Evet tavuk çok komikmiş abla. Tabii tavuk çok komik birisidir. Ama peki ya şey komik mi? Ne komik mi? Civciv ya da köpek komik mi? Onları oynatırsanız onlar da komik olur değil mi? Evet abla haklısın. Çok güzellerdi. Selam. Ben Optimus Primus Köpekus. Ben de Civcivus Optimus Primus Optimus Primus Civcivus. Aa ezan okunuyor. Evet ezan okunuyor aziz Allah. Celle Celaluhu. Bu civcivin tipine ne oldu ya? Elime alınca çok kötü duruyor bu civciv. Böyle daha iyisin biliyorsun. Merhaba, ben Optimus Primus Civcivus. Ben de Optimus Primus Köpekus. O zaman ben de Optimus Primus Tavukus. <laughs> Ay abla çok komiksin, alemsin ya. Evet alemim valla. Neyse. Hadi gelin ben sizi dışarı çıkartayım. Gelin ben size. Dışarı çıkıyoruz biz şu veletlerle. Wow! Tamam aşkım, tamam dikkatli ol. Evet aşkım dikkatli olun. Peki. Gelin veletler. Gelin gelin. Oyuncak reyonuna koşuyoruz. Ne? Evet oyuncak reyonuna. Geldik.
Aa, merhabalar. Ben buranın yardımcısı çırağıyım. Ne tür oyuncak istersiniz? Ben çocuk olduğum için her çocuğun istediğini bilirim. Siz bana söyleyin yeter. Evet, yardımcı olsun o zaman çocuk size. Gerçekten çocuk mu yardım edecek? Yani evet. Buradan gelen geçen bütün çocuklara o yardım etti. Hiç sorun çıkmadı. Bunu 5 aydır falan devam ettiriyoruz biz. Pekala o zaman. Ne tür bir şey istiyorsunuz? Araba tarzı. Böyle meslek arabası gibi ama. Bir de karakterler. Size Optimus Prime vereyim mi? Alın size Optimus Prime. Oha! Benim Optimus Prime sevdiğimi nereden bildin? Bilirim ben. Peki siz polis arabası ister misiniz? Tabii ki. İtfaiye peki? Ben isterim. Sana da robot mu vereyim yoksa şey mi? Normal karakter. Tamam. Optimus Prime ile normal bir insan. Bir de iki araba. Tamam, ödüyorum. Siz buraya gelen 10.000. kişi olduğunuz için siz para ödemeden çıkacaksınız. Çok sağ olun, çok sağ olun. Bu kampanyayı ben çok beğendim. Neyse çocuklar, çıkıyor muyuz? Evet. Ama çıkmadan önce bir şey yapacağız. Bunu alacağız. Bir de bunu. Bir de bunu. Bir de bunu ve bir de bunu. Bir şey diyeceğim. Bunları hediye paketi yapabilir miyiz? Her şeyi hediye paketi yapacağız. Neyi yapacaksınız? Tamam. Neyse. Şunları da. Oh my god. Oğlum, seçimleriniz EFSO. EFSO da. Siz oradaki hepsini mi aldınız? Bana mı öyle geldi? Size öyle geldi yani. <laughs> Taşıyın şunları. Aa, gidiyoruz. Yuppi. Arkadaşlar, devam part 2'de olsun. Bye.